Tekrar merhaba. Flörtlerle ilgili konuşuyorum. Bu da üçüncü video. İlk videoda ilk buluşma ve tanışmayı anlattım. İkincisinde flört aşamasını anlattım. Burada bir başka konudan aslında benzer olarak bir başka husustan bahsetmek istiyorum. Yine sosyal mecralarda ya da bir uygulama üzerinden biriyle tanıştınız diyelim ki. Bu aşamada nasıl ilerlemeli? Aslında en başta belki onu anlatmak gerekirdi. Her şeyden önce kişiyle toplum içinde kalabalık bir ortamda ve mümkünse hani gündüz ya da akşam ama geç olmayan bir saatte buluşmak, görüşmek gerekir. Elbette belki birkaç hafta görüşemeyebilirsiniz. Belki uzak şehirlerdesiniz ya da gerçekten meşguliyetleriniz var. Fakat görüşüp tanışmadan, yüz yüze görmeden o kişiye vaat vermemek, umut vermemek gerekir. Elbette yazışarak flört edebilirsiniz. Belki karşılıklı telefon üzerinden bir oyun oynarsınız. Ortak zevkleriniz, beğenileriniz olabilir. Birbirinizi böyle eğlenceli testlere maruz tutabilirsiniz. İşte o mu bu mu, şu film mi bu film mi, işte siyah mı kırmızı mı, Galatasaray mı Fenerbahçe mi gibi belki böyle aranızda küçük bir atışmalar ya da böyle küçük testler yapabilirsiniz. Fakat görüşmeden yüz yüze asla o kişiden emin olmamak lazım. Ve de kişi sürekli görüşmeyi erteliyorsa bundan da şüphelenmek gerekir açıkçası. Belki de size uygun birisi değil. Sakladığı büyük şeyler var. Yani sosyal ortamda ya da telefon uygulaması, arkadaşlık uygulaması üzerinden tanıştığımız kişilere bu bakımdan dikkat etmeliyiz. Eğer sizinle kısa sürede yüz yüze görüşmek istiyorsa bilin ki bu çok iyi bir şey. Yani bu size olumlu bir izlenim vermeli. Fakat burada da şuna dikkat etmek lazım. Birçok kişi bu tür uygulamaların sadece seks için yapıldığına inanıyor. Bu kişinin böyle düşünüp düşünmediğini de bir ölçüp tartmak gerekir. Eğer sizin beklentiniz arkadaşlık, sevgi üzerine bir beraberlikse ama karşınızdaki sadece seks istiyorsa bunu daha görüşmeden en başta açık açık konuşmak gerekir. Açık açık.
Yani senin beklentin nedir? Niçin böyle bir yere başvurdun ya da niye bana buradan yazdın diye açıkça sormak gerekir ve kendi beklentinizi de söylemek gerekir. Belki sizin beklentiniz sadece sekstir, arkadaşlık istemiyorsunuz. Ama karşıdaki arkadaşlık istiyor ve sizin isteğinize cevap vermeyecek. Teşekkür ediyorum ve kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Görüşmek üzere.